8 sene sürmüş bir ekonomik kriz duydunuz mu bir ülkede? Yanı başımızdaki Yunanistan bundan 8-10 sene önce iflas ediyordu, krize girdi, borçlarını ödeyemiyordu. 1-2 senede çıktı. Hakikaten yapısal reformlar yaptı. Borçlarını finanse etti. Avrupa Birliği ile anlaşmaya gitti. Yatırımcıya teminatlar verdi. Ondan sonra düzlüğe çıktı. Ama bir ekonomik kriz 8 sene sürüyorsa bu ekonomik kriz değildir. Bu bir rejim krizidir. Bir iş adamı arkadaşımla konuştum. Ege bölgesinde bir İngiliz firması, iki tane fabrikası varmış. 6500 çalışanını işten çıkarmış. Gittiği yer Fas ve Hindistan. Fas kralı deniz kenarında arazi tahsis etmiş onlara. İşin acı tarafı İngilizler demişler ki bu firma sahipleri, Türkiye'de ekonomi bozulduğu için gitmiyoruz demişler. Ankara'da adamın yoksa iş bitiremiyorsun. Bizim de öyle bir imkanımız yok demişler. Ve 6500 insanı işten çıkarıp ayrılıp gitmişler. Yani Türkiye'nin hikayesi budur. Onun için biz niye ekonomik krize girelim ki? Tamamen siyasi ve AKP'nin zihniyeti. Onun için tünelin ucunda ben ışık görmüyorum.